Görkem Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Görkem Oyuncu'dan Görkem. Tekkit Main oynuyoruz'un üçüncü bölümüne hoş geldiniz.
Ben devren.
Ben evimi yaptım da Evren bunu kabul etmiyor. Sizce güzel değil mi? Table da var içinde.
Hayır abi.
Niye?
Ya adam gibi büyük bir tane ev kurak ya.
Oğlum toprağı da var, şeyi de var. Ondan sonra ben dedim odunlara girişeyim. Al şunları Evren ya. Bak zaten bak zaten canım az, döverim şimdi.
Bıçağımı geri alabilir miyim? Ee, abi bıçağımı geri alsam.
Şunu al, şunu al, bunu al. Bunu al, şunu al, tamam.
Oha. Sende deri mi vardı?
Evet. Oo, hayvan gibi şeyimiz oldu.
Oo, baya baya bir item oldu bende.
Kaç istek?
Görkem, e, crafting nerede?
İçeride. Neyse ben eve, eve giriyorum. Nereye yapalım? Şöyle bir X'e basalım.
Abi sen yapılacak yer bul da.
Oğlum ben çölü yapalım diyorum. Ha? Şöyle, ha, çölde.
Şöyle mi?
Aa bak burada manyak bir şey buldum. Böyle büyük gölü var. Aa, tamam burası güzel işte. Hmm. Aa oğlum nehir buldum la ben. Çölde. Ula. Çok tatlı.
Yanına teleport etsene.
Oğlum bir dakika daha yoldayım. Tepe. Gel. Analı bacını. Hı, tamam. Oğlum ya bayağı ilerlemiştim.
Ben biraz koyun keseceğim. Yün yetmiyor. Bir bu çok tatlı şeyle keseceğim.
Spider ne?
Oha Görkem! O senin verdiğin bana bıçak var ya.
Ha?
Koyuna tek atıyor.
Oğlum tabi onun üç buçuk canı var ya.
Peki inekte ne kadar etki edilir? İneke etki etmedi Görkem.
O zaman neyin altı canı var. Oğlum ya bulduğum yer manyak güzel ama. Geldim sayılır. Dön şuradan şuradan ilerle. Buradan döneceğiz. Şöyle buradan da böyle döneceğim.
T P et yanına.
Ay çukura düştüm. Çıkacağım böyle. Buradan döneceğim. Kaktüsün yanından geçtik mi? Şuradan. Ah tamam. Burası haritadan baksana. Şu akarsu nereye gidiyor acaba?
Aha bir şey değil mi? Çöl bayağı bir büyükmüş ya.
Değil, ben şu akarsunun sonuna bakacağım.
Görkem.
Hı.
Kayıtta değil mi?
Ay, evet. Oha, bir kaç kare çıkmış la bu şeker kamışı? Bir, iki, üç, beş, beş kare çıkıyor muydu normalde yukarı?
Normalde üç blok çıkıyor. Gel kamışı.
Acaba server'a biri mi girdi ya?
Yo, sadece ikimiz varız. Ha burada serverda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kişiliz herhalde Görkem serverda.
Yok bakayım.
Enderman gördüm.
Yemin et. bir, iki, üç, dört, altı.
Abi yemin Görkem gördüm yemin billah.
Nerede? Aha gördüm lan.
Karşıda abi ış...
Şerefsiz gel la buraya götü yiyorsa. Ya boş ver.
ışınlanıp ışınlanıp duruyor ya. Demin ağzı açıktı.
Ya boş ver. iki, üç, dört. Bana girerse döverim seni. Üç kalbim, iki buçuk kalbim var.
E Görkem bende bug var. Bende aşırı bir bug var.
Ne yapayım? Ha?
Abi ben çok buglıyım.
Ne?
E, Görkem evi simetri yapak.
E, bende de kasıyor. Ben ne yapayım ya? Fraps'ta çekince hep böyle oluyor.
Sanki bende hiç kasmıyor. Bende acayip bug var ki öyle.
Oğlum ben kaça kaçlık yaptım bilmiyorum vallahi ya.
Abi bir şey diyeyim mi? Bende acayip kasmalar oluyor. Abi bu arada Görkem ben ileride bir bilgisayar alacağım. Gerçek çok kötü. Abi burada Görkem ben pencere hesabı yapıyorum da simetri olmayacak gibi gözüküyor.
Tamam. Ne yapayım? Aa dur la, buldum Enderman'ı, gel siz. Tübü. Aa gel la buraya. Adamsan gel. Aa gel. Am. Seni. Ananın. Gerisini söylemeyeyim.
Copyright yemeyek lan.
Küfür copyright olmuyor.
Ne oluyor?
Şerefsiz ya, götü yemedi gitti lan.
Şşt.
Ne küfür, hiçbir şey olmuyor.
Küfür etme. Görkem çok güzel simetri yapmışsın abi.
Doğru değil mi?
E, camın son tarafında bir tek şey oluyor Görkem. İnce bir yer oluyor.
Tamam işte çok güzel simetri yaptım.
Baksana şu simetriye.
Değil mi?
Evet.
Oğlum dışarıda kesin evim bu.
Evet.
Nerede lan?
Ben nereden bileyim? Ha, burada ben simetri yapıyorum Görkem. Benim takıntım var. Lan!
Neyse.
Çok büyük haklı.
Tamam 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 anladık anladık. Aa aa o manyak simetri yapmışım yala. Vallahi yala. Değil mi yala?
Görkem.
Ne?
Küfür etme.
Vallahi yala. Ya şu zombiyi bulacağım ben.
Görkem. Ben şu Enderman'den gıcık kaptım da.
Ya Allah bismillah ne oluyor?
Büyük ihtimal o zombi birazdan gelecek, bana sataşacak.
Çık la ortaya. Kimsin?
Acayip bir sesler duyuyorum Görkem he diye.
Kimsin?
Bilmiyorum abi, çok güzel simetri kurmuşsun ya.
Oğlum yala bunun sesi kesildi la. E, neyse.
Lan!
Tüh.
Allah cezanı versin. Lan vurma.
Ben bununla vururum bak.
Abi ne yaptı sen?
Ne bileyim ben ya.
Üzgünüm lan. Abi beni sakın. Abi Allah cezanı versin.
Hazır bir şey girişmişken her şeyi hazırla ayarladım. Ay.
E Görkem bu arada bende acayip bir bug var. Neden acayip bir kasmalar oluyor?
Atacağım bak kafana buradan bunu, öleceğim sonra.
Abi harbi kasıyor ama. Görkem şu fazlalıkları sen kırabilirsen
Çok biliyorum.
çok memnun olacağım.
Crafting table nerede? Almadın değil mi?
Ben de.
Ben yaptım yenisini.
Ben aldım.
Adım bol ya.
Buyur.
Hmm.
Aşağıda var Görkem crafting. Ya da öküze karpuz kabuğu.
Bu ne, neyden yapıldı? Ana manyak bir şey buldum la ben.
Ne?
Ula.
Acayip simetri Görkem. O biçim simetri.
Ee, Görkem yatak yaptık mı? Görkem sende yatak var mı?
Ya şu neydi hep merak ediyordum. Yedi tane alan.
İşte.
Ula ok geldi Evren. Arkana baksana be.
Sakın atma, bıçak atarım.
Atla sıkıyorsa.
Görkem.
Ne?
Abi çek git.
Tek atıyor benimki, herkesi söylüyorum. Her şeyi bastım la. X'e bastım, orası çıktı lan. Yuh, hayvan gibi şeyler var ha.
Ee, Görkem bir şey değil mi? Sıçtık yalnız.
Ne oldu?
Ee, bir yön eksik.
Aa yok değil mi?
Yok.
Bende üç tane şey vardı ama neyse. Gel hadi madene.
Kapıyı nereye yapıyoruz?
Bana bir tane pickaxe yapsana.
Kapıyı nereye yapıyoruz?
Ne bileyim ben, bana bir tane pickaxe yapsana.
Ben buldum.
Eh eh eh. Oğlum ya iki dakika pickaxe yapacağım ondan ben madene iniyorum ya, sen ne halin varsa gör.
Şşş, giderek artistik yapma. Görkem odun varsa şuraya koyabilir misin?
Yok. Gel al al, al sana. Şu kadar yeter. Dur, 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 dur. Önümde gel al ya.
Abi kapıyı yanlış yere koydum ya.
Bir dakika dur şimdi şu pickaxe'i ha tamam.
Oy adam odun verdi. Görkem
Hı.
bir şey diyeyim mi?
Hı.
Yerler acayip tuhaf şekil olacak.
Şunu ne kadar hızlı kırıyorum ben? Yuh. Tek atıyor.
Lan! Geri koy onu.
Oğlum sende bu kadar bol yok ki bundan.
E, yaparız, taş lazım.
Tamam o zaman dur, ben madene iniyorum.
Taş pişireceğiz.
Oğlum neredesin ya? Dur şu küreği de basayım sonuna. Hile mi ki la bura? X, X'e basıp level yeri var ya, çıktı bende.
Bence hile.
Bence değil.
E, Görkem.
Hı.
Abi fırın var mı sende?
Yok.
Var lan invanterinde.
Nereden biliyorsun? Baktın değil mi?
Ya abi hadi gel fırın ver.
Neredesin?
Evdeyim. Fırın ver.
Ben madendeyim.
E, Görkem bir şey diyeceğim.
Hı. Oha buraya ne oldu Evren?
Nereye?
Gelsene bir.
Neredesin abi?
Oğlum şurası çöktü la. Şurası çöktü. Burasını ben yaptım da burası çöktü.
Ayı. Ya Görkem insan gibi kaz.
Uuu maden ya, vallahi maden buldum. Gelsene.
Abi bir şey diyeceğim. İnsan hiç aşağı doğru kazar mı?
Oğlum maden buldum.
İyi alt ettin. Bir de evimizin yanında.
Ne? Kötü mü?
Abi bir şey diyeceğim. Bizim buraya şey yapmamız lazım. Merdiven sistemi.
Gel.
Gelmeyeceğim.
Niye ya?
Ya ben evde duracağım.
Niye?
Ya evi bitireceğim işte.
Oğlum bana normal pickaxe lazım ya. İtem kırıyorum hepsi orada gözüktüğü gibi elime geri geliyor ya la. Ananı bacını. Altın buldum ha.
Altın mı?
Ama alamıyorum. Ya bu nedir ya? Çok saçma bir şey ya. Pickaxe'la kırıyorum. Önümde durduğu gibi elime geri geliyor.
Ah.
Oğlum dışarıda kim geziniyor ya la?
Abi biri bana yumruk attı.
Kim?
Bilmiyorum.
Açsındır.
Yok abi tokum. Ama çok bug var bende ya. Öyle böyle değil.
Ben lava buldum la.
Abi kasmasın ya. Görkem hile yapıyorsun.
Ne hilesi lan?
Abi enchant basma şuna ya.
Ya tamam kırılıyor.
Ses, burada oyunun sesini kıs. Bana da hayvan gibi ses geliyor.
Oğlum zümrüt bu la bu? Ne la bu?
Görkem.
Heh.
Abi o enchantlı pickaxe'i aç game moda at. Duydun mu? Abi burada zümrüt al lan, köylülerle takas ederiz.
Aldım.
Hay.
Ananı bay.
Görkem bu yüzden enchant basma dedim ben sana.
Anladın mı? Görkem.
Niye?
Kapat. At o pickaxe'i ya. İğrenç sesi var böyle tak diye ses geliyor. Ben de bug'lar iyice artıyor. Kasmalar. Görkem.
Dur T P'leneyim bir.
At o pickaxe'i. Game mode aç at. Pickaxe'i at.
Gel bak sana neler neler getirdim. Kuantum bulmuşum ha ben. Gel eve, aha sen şunlarla yap bakayım onları.
Görkem. Şu çü- Abi at şu pickaxe'i ya.
Ya attım al ya.
En Enchant'ını git lava at, bir yere at işte.
Nasıl atacağım?
Ama kullanma.
Al attım buraya. Tamam, gerileri, gerisini kullanacağım ama. Dur küreği de atayım. Cam, cam için kum toplayayım mı?
Bende var. Ya mal toplama Görkem.
Tamam.
Abi evin alt evin yerini zaten kazınca çıkacak. Görkem.
Tamam o zaman dur ben evin yerini kazayım.
Orayı kapat.
Tamam.
Enchantlı küreği de at.
Oğlum bu enchantlı değil.
Enchantlı. Parladığını görebiliyorum. Kör de değilim. Görkem.
Tamam.
O küreği de at bak. Ben de iyice kasıyor. Seni geberteceğim bak Görkem.
Dur.
Yemin billah geberteceğim. Yemin billah geberteceğim. O küreği de at. Bana ne ya? Hile yapıp yapıp duruyorsun. Ya, ya game mode'da da kırma Görkem. Gel buraya. Görkem.
Hı.
Game mode'u kapat. Al sana halis mulis kürek. Al şunu. Görkem.
Hı. Gerek yok ya.
Görkem döverim bak seni, gebertirim bak Görkem. Benim asabımı bozma. Server'dan çıkarım küfür edip. Anca git game mode'u aç. Yok hile yap, mile yap. Senin işin gücün hile zaten. X'e basmayacaksın bir daha.
Kim asıyor ben de vurayım mı la kafana? Öl, öl tek atarım bak.
Bak yine bug oldu, oyundan çıkıyordum neredeyse bak.
Biz en iyisi üçüncü bölümü bitirelim. Senin şu bak sorununu çözünce video çekmeye devam ederiz.
Ama bu çözülmeyecek gibi.
Tamam biz de video çekmeye ara veririz.
İyi.
Ha, ne diyorsun?
Bilmem, ara verek bence.
Hem benim klan V C vardı. Dark Orbit'te de V C var. Wolf Team'de de var. Adamlar bekliyor beni.
Evet.
Tahla var ya bende.
Aha. Görkem gelsene yanıma.
Ne? Al.
Abi gel sana inşa bloğu vereceğim. Görkem gel buraya. Ee, şu inşa bloklarını yerleri döşe. Ama bak şu iki kat olan yeri döşeme.
Sen iyisi videoyu burada bitirelim.
Kaç dakika oldu ki?
Bir bakayım o zaman bir dakika. Bakıp geliyorum arkadaşlar, baktım on sekiz dakika olmuş. Yani bitirelim yavaştan videoyu. Bunu uzun tutalım, bir saat yarım saat tutalım, evimiz bitsin hem.
Bence burada bitirek ya.
Yok ama video çekmeye ara vereceğiz ya. Ben atacağım, bir tane daha video vardı. Yani bugün iki video, yok üç tane atacağım, evet üç video atacağım sonra.
Yok lan iki iki.
Oğlum Görkem V C yüz, yüz zombi var. Bir tane bu var, bölüm ikiyi de atmadım ki.
Ha doğru. Şey bölüm ikiyi de upload etmedik ki bir türlü. Görkem bir şey diyeyim. Abi ben burada gerizekalı gibi sıkıştım. Görkem deri set çekeceğim ben kendime.
Yok oğlum bu bloktan daha yok mu? Aa bistek nereden geldi la bana?
Abi ben sana attım ya.
Ha. Kır yerler hadi.
Ve ilk camlarımızı... Görkem kapıyı kurcalama.
Niye?
Bug iyice artıyor bak. Lan vurma, gebereceğim. Zaten buglıyım.
Gel biftek gel.
Yok aç değilim. Bende var zaten. Görkem yayında da mı enchant bastın?
He.
Ya basma Görkem ya. Hile yapma.
Ula. Tamam.
At o yayı da. Yoksa seni geberteceğim Görkem.
Ya.
Abi bir kere de hile yapma.
Ya iyi tamam.
Görkem pickaxe'ini atmadın değil mi?
Attım.
Q'yi de attın mı?
Evet.
Yayı.
Evet.
Hile yapmadan oynayacağız bak. Bir tek basarsak büyü masası olduğunda basacağız. O zaman da level oldu mu?
Allah Allah oğlum ben hile yapmıyorum. Adamlar böyle vermiş bize.
Bana ne abi, X'e basmayacaksın sen de. Kullanma. Lan. Ağzımı tüküreyim, bug'lar iyice artıyor.
Bana değil adamlara bağıracaksın öküz.
Bana ne abi, kullanma sen. Görkem şu blok koyma kastına sinir oluyorum bak. Çıkacağım serverdan. Acayip kasmalar oluyor bende. Ne biçim artık yap, yap olduysa abi.
Yani.
Abi şimdi bana çoğu tuşlar tutup tutup tutuluyor. Takılıyor yani. Evin yerleri bence gayet şekil oldu.
Bitti.
Gitti mi?
Hı.
Ee, kırk taş varsa pişirsene fırında. Ya da bir fırın daha yap.
Oğlum burası ne olmuş la böyle?
Nereye?
Şurada alev çıkıyordu.
Ya o ok ya.
elli dokuz tane vardı. Ya ben de şu kömürleri normale çevireyim bari.
Neleri?
Kömürleri enchantla böyle kırdım, böyle oldu. Böyle geldi elime.
Öküz dur lan. Bana pickaxe versene Görkem, pickaxe'im yok.
Al.
Oha abi bayağı bir kömür varmış.
Değil mi? Ama bitti. yirmi altı taneydi.
Görkem işte mi? Ee, bunlar...
Dur şu kuantumu.
Oğlum sen de kassana birazdan experience geliyor.
Al sana kuantum. Kuantum, kuantum.
Çok güzel experience geliyor Görkem. Önceden level üçlüğüm vardı. dörde gidiyorum. dördüm. dört level'ım. Yeah.
Neyse ben şu şeyleri alayım, kuantumları.
Quantum.
Kuantum oha parlıyor la. Ben bundan kılıç yapacağım kendime.
Abi kılıç yapma ya. Zaten bol bol kılıç, kılıç koleksiyonu yaptık ama bak şurada unuttun Görkem bir tane.
Hmm. Kuantum. Alırsan döverim. Aa bu senden bana hediye. Oyna bakayım elinde. Manyak bir şey görüntü. Ne?
Abi kasma.
Kuantumla ne yapılıyor?
Lan.
Bakayım bir pickaxe. Yok, kuantumla pickaxe yapılmıyor. Bunu yanına aldım. Kılıç. Aa, kuantumla bir sikim yapılmıyor.
Görkem bir fırın daha yapar mısın?
Kuantumla bir dikim yapılmıyor. Ben yapayım ama kabul bitti.
Abi fırındakilerini al, fırın yap işte ya.
Hayır oğlum. Onlar. Tabii oğlum.
Ya Görkem özel özel hareketler yapma. Ağzımı açtın abi.
Al. Al şunları. Mini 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 mini.
Görkem. İlk baksana tut.
Bir bak. Bunlarla ne yapalım?
Nelerle? Okul taşlarıyla mı?
Hı.
Abi onlar şimdilik dursun. Görkem al pickaxe'ini.
Şerefsiz ya, al şunlar senin olsun. Dur ben evin checkpoint'ini de koyayım.
Bu arada yerler çok şekil gözüküyor. Görkem al pickaxe'ini.
Dur. C değil mi? Tamam.
Şu renk güzel gibi.
Sen koy, ben koymayacağım.
Niye?
Ya sen beni yanına teleport edersin de ondan.
Ula benim ekrandan baksana bir şekil. Ula bak bir.
Oy. Gerçi göremezsen de.
Gördün mü? <laughs>
Güzel. Bence bu tarafı bitirelim ya.
Yok oğlum ya, özel video olsun. Upload uzun sürebilir, doğru diyorsun.
E sen niye yayı atmadın? Hani atmıştın?
On baksız kafana atarım bunu. Bak bak bak.
Ağzına... Lan bıçağım gitti. Bıçağım.
Ah ah orada. Sen bana atar yapacak mısın lan?
Bıçağım.
Sen bana atar yapacak mısın? Tek atayım mı lan şimdi sana?
Bir dakika dur. Ağzına tüküreyim, bıçak gitti. Görkem atma. Atma lan Barış. Lan bir dur, bug var Görkem, atarsan seni geberteceğim.
Atıp da videoyu bitirsek olur mu?
Hayır.
Evet oğlum.
Hayır.
Ben maden atlıyorum ya.
Ya önce ben gel burada bitirelim.
Dur şu giriş yapayım bari.
Görkem bir şey diyeceğim. Görkem.
Hı.
Oraya bir duvar çeksin o madenin olduğu yere. Aşağı iniş çıkış merdiveni yapmak lazım. Çünkü maden dibimizde de oradan. O pickaxe atmadın değil mi?
Attım attım.
Ha tamam.
Kılıçla şey kaldı. Yay.
E kılıcı da at, yayı da at. Ben sana demedim mi enchant basma diye?
Oğlum onu ilk bastım, sonra diğerlerine basmıştım.
Hile yapma. At onlara. Çek oradan duvara. Görkem sesini. Anladın sen onu. Bir de bağlı bağlı oynuyoruz.
Oğlum ben de bakma yok ya.
Öf. Ama bana çok kasıyor. Bence ara verelim ya. Gel bitirelim şurada. O maden yerini bitir.
Ne diyorsun da oğlum?
Baya baya bitirip videoyu. Görkem. Abi canım çok sıkkın. Zaten kasıyor ya. Çok pis. Görkem. Oğlum laptop oyun bilgisayarı değil lan hakikaten. Gideceğim masaüstü alacağım kendime. Mas
Neyse oğlum, maden girişi.
Biraz torç da koy lan aydınlansın.
Tamam.
Tamam ya, maden girişi bitti. Tövbe tövbe ya, bitmedi bak bekle. Oğlum odunun yarısı madene gitti ya la.
Odun mu koydun sen madene?
He.
Boş mu?
Odun.
Niye koyuyorsun oğlum?
Ne bileyim ben.
Abi ben yatak yaptım, uyuyacağım da yün yok. Ama burada Görkem bir şey diyeceğim. Evi biz böyle yaptık da. Lan. Kasma Görkem, T M set yap. Görkem.
Hı, bir dakika.
Abi ben oyundan çıkıp gireceğim.
Tamam bitti. Tamam Evren.
Onu yapmayak, biraz kömür yakak.
Neyse arkadaşlar, Görkem Oyunlardan Tekkit Mine'ın üçüncü bölümünün sonuna geldik. Ya ara vereceğiz ya vermeyeceğiz, belli değil yani.
Görkem atma. Ağzına tüküreyim ibne.
Ya ya sus bir dakika, ya ara vereceğiz.
Görkem beni küfür ettirecektin ha. Ettireceksin değil mi?
Ya boşver.
Tepet lan. O yayı da at.
Ya, ya ara vereceğiz ya vermeyeceğiz, belli değil yani. Yani o yüzden ümitlenmeyin yani, video gelecek diye, ya gelebilir ya gelmeyebilir.
Lan. Kasma. Lan itemlerim, itemlerim, itemlerimi ver bana. Bak var.
Şurada şurada. Yani bugünlük bu kadardı.
Ver lan itemlerimi.
Ya orada bir sus Evren. Görkem Oyunlardan bugünlük bu kadardı. Yani ara verdikten sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın.